Hepinize merhaba, yakışıklı Jimmy kaldığı yerden devam ediyor. Yani Bully Scholarship Edition'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, biliyorsunuz gene uzun bir ara oldu. Bully bizim hep böyle uzun aralı bir serimiz oldu. Ama biliyorsunuz devam ediyor. Hep de devam edecek. Temennimiz o şekilde. Siz sevdiğiniz sürece benim için sıkıntı yok tabii ki. Çünkü ben de seviyorum. Neyse olaya gireyim. Ee, önceki bölümünü izleyeme, izlemeyenler videoda çıkan önceki yazısına tıklayarak önceki bölümü izleyebilirler. Çünkü bayağı ara verdiğim için izlemeyen vardır. Ee, ama izlediyseniz tabii ki önceki videoyu izlemenize gerek yok. Ayrıyetten ne diyecektim? Bir şey daha diyecektim ama unuttum lan. Bir anda aklımdan çıktı. Neyse şimdi görelim. Ha ha şey diyeceğim. Ben normalde bir video çekmiştim. Maalesef e, video çekerken işte e, çalışmayı durdurdu. Durdurunca kayıt sıkıntıya girdi. Yani çekmedi oldu. O yüzden ben birkaç bir bölüm falan geçtim galiba. Onun da haberiniz olsun. E, o yüzden maalesef biraz öyle bir durum oldu. Şimdi müzik üçe girelim. Müzik hocası bizim biliyorsunuz canımız, ciğerimiz, bize öpüşür, öp, nasıl öpüşülür onun dersini veriyor. O yüzden ona hemen gidelim, girelim, bakalım neler olacak. Bu arada e, dediğim gibi şuradan hemen bir dakika. Heh, tamam. Giriyorum, giriyorum lan. Sığır, giriyorum.
We can learn a lot from music, boys and girls.
Ha pardon, müzik hocası öpüşmeyi öğretmiyordu. Resim hocası öğretiyordu.
Music helps us find our true potential.
Ama müzik güzel.
Isn't that right, percussionists?
Sağ olun hocam, eyvallah. Hadi bakalım. Yapıyor muyuz? Güzel bir ritmi hazırlıyor muyuz? Hadi. Ah! Şov yaparken kaçırdım. Nasıl kaçırdım ya? Bastım. Yüzde yüz yapamadık. Aa bak gene basmadı. Aa. Bak gene bak. Ah. Neyse geçtik de. Bastı.
That's an unpleasant little sound.
Ama bassana oğlum.
You've got some rhythm. It's marvelous.
Sonra niye atar yaptı? Niye sinirlendi? Niye?
A, a, ulan G T A'dan alışmışım, yuvarlığa basıyorum. Zaten sinirliyim lan. Sinirliyim, yüzde yüz yapıyordum ben. Yüzde yüz yapıyordum. Nasıl dışarı çıkacağım? Vurma, vurma, eşşoğlu eşek, vurma, vurma, vurma. Lan başkan geliyor, başkan geliyor. Başkan. Bas git. Hocam, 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 sıkıntı yok hocam. İki tane çocuk dövdüm. Çok olabilecek şeyler. Okul hayatı, lise hayatı, olur böyle şeyler. Kaçıyorum, kaçıyorum. Hoşçakalın. Şimdi evet, ne yapıyoruz şimdi? Ee, durun. Gazete dağıtımı değil. İnekleri D L S'ı da değil. Grafiti, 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 cam ev, şehrin yanlış bölgesi. Ulan çok şey kaldım ha. üç tane görev var ilk defa. Cam ev, şehrin yanlış bölgesi. Çok şekil duruyor da grafiti yapalım mı? Ha, ne diyorsunuz? Grafiti yapalım. Grafiti yapalım. Bence grafiti yapalım. Bak ya. Başkanım bir izin ver. Şu grafitiye doğru gidiyorum ben. Aynen. Şu yıldız yukarıdaki. Bakayım, merak ettim, grafiti falan mı yapacağız acaba? Hoş yani. Hoşuma gider. Evet, bizim bu mavi dut kazakların olduğu mekanda bu grafiti görevi. Bakalım başımıza neler gelecek. Aslında biz de mavi dut kazaklıyız da. Tabii ki biz bu adamların adamı değiliz. Biz kendimizin adamıyız. Biz kendimiz adamın dibiyiz. Aynen. Hadi bakalım. Neden öyle dümbük gibi şapka?
Hey!
Oh. <laughs> It's you.
Is that any way to greet your new boss, Harrington?
<laughs>
Well, is it?
Hmm, uh, no.
No what?
No, sir.
That's better. At ease, girls.
Listen, <laughs> boss, those grease monkeys are making life very difficult for Gord.
That's because Gord was showing one of their girlfriends a good time. Some leader you turned out to be.
Father says leadership is about looking after those you lead. He taught me that right before he laid everyone off.
So what do you want me to do?
Send them a message all over their dirty little slum.
Why should I?
Because you're the boss.
Exactly. I'm the boss, and I'll go send the message.
Jimmy her zamanki gibi hem atarlı hem reislisin. Reissin daha doğrusu. Şimdi dur.
Teacher for better grades.
Ben şuradan bir yerden parkur. Oo. Bırak lan beni. Vay parkur. Vay vay vay, bizim okulun ne güzel yerleri varmış be. Demek ki millet buradan mevzuya giriyor. Bu ne?
Now we're talking.
Alırım. Cetvel mi?
Hear what happened to Melvin? What else is...
Of ay. Ulan Jimmy çok kötü yerden vurdun lan.
Yani cetvel için uygun bir yer değildi ora. Neyse oldu artık, dur. Zıpla bakayım. Bayağı şehrin dışına mı? Ben de okulun içinde bir yere şey yapacağız sanırım. Şehrin dışına çıkıyoruz. Bisiklet var mı? Bisiklet. Bisikleti olan hayvana veren. Şimdi şeye kadar gitmek istemiyorum. Kızlar. Yok mu? Ulan illa beni bis-, bisikletle gö-, ay şeyle götüreceğiz, kaykayla. Neyse gideriz kaykayla. Hadi bakalım. Hop dur lan. Evet arkadaşlar, siz bu seriyi yani istiyorsunuz, seviyorsunuz. <laughs> Ben, ben de seviyorum. Ne kadar çok geç gelse de oynuyoruz yani. Devam ediyoruz. Ee, hani bu serinin bitmesinin taraftarıysanız Bully Scholarship Edition'ın videolara like atmayı unutmayın. Sizin like'larınızla birlikte. Ya benim şeydeki hedefim küçük yani. İşte böyle yedi yüz sekiz yüz like geldi mi tamamdır ya. Hani bin de geçer de işte. Ne yapıyoruz şimdi? Aa ne lan? Dur dur. Ne kadar zormuş lan bunu yapmak. Yok lan kolaymış. İlk başta ben sığırlaştım biraz. Oo, Jimmy was here. Jimmy was here dedik değil mi? Jimmy burada amca. Sen ölmüşsün lan, haberin yok ha. Sana şöyle şey yapayım mı, böyle sırtını dizimi çekeyim seni. Ulan ne iyi gelir ben sana. Ulan çok canım çek. Ne yapıyorsun oğlum amcaya? Ha? Sığır mısın oğlum? Kendinden büyüklere niye vuruyorsun? Oh! Neyse, neyse beni yakalama ya. Benim işim var. Hadi hoşça kal. Tamam beni bıraktı. Güzel. Yol üstünde gene bir şeye, kargaşaya giriştik yani. Abi bana bir tane sprey ver. Şurayı boyayıp çıkacağım. Sağ ol. Sağ ol. Haydi bakalım. Oha. Her yere Jimmy was here mi yazacağız? Ha yok, şimdi farklı. Ne yazıyor? I like cars. Lan. Oo, müziğe bak sen. Yazılara bakardık da.
English class is paying off.
Oo, hepsini tamamlamamız lazım. Lan bıraksana oğlum beni. Ah. İlla döveceğim değil mi? Ya onu istiyorsun. Ya illa illa senin ağzını yüzünü kırayım. Hani sen mutlu ol. Sen huzur ver. Ben de eveyim. Hatta seni şöyle ağzını yüzü, ben hareketler öğrenmiştim, unuttum. Tabii bir ay geçince insan unutuyor. Hiç öyle savunma kendine. Armut seni. Tam bir sığır ya. Yemin ederim sığır ya. Yani hop.
Oğlum. Of, ha buydu. Müziğe bak ya. Müzik böyle çok arkadan yoğun yoğun geliyor. Acaba müziğin sesi fazla mı? İnşallah değildir. Oo. Al sana. Sal bakayım şunları. Hemen yapıp çıkacağım.
I like it.
Temiz. Temiz. Şunu da yap hemen. Jimmy hızlı hızlı. Ne oldu? Ya senin... Ne oldu? Bir anda canı sarı oldu. Ne oldu? Hani şeklin kime? Şeklin kime? Bana anlat. Oo, oo camış geldi. Sığır geldi. Ah, ya ama. Hocam görevdeyim ya. Ya görevdeyim ya. Of. Sal beni, sal, görevdeyim, görev. Bak ya. Bir tane kaldı ya. Bir tane yapıp bırakacağım. Daha fazla paraya ihtiyacım yok benim ya. Ben de zaten para po. Hadi bitsin, hadi hadi hadi. Hadi in oğlum. Bir tane daha yapıp çıkacağım ya. Yapar mıyım? Heh, bitti ya.
Somebody is gonna get their freaking lights knocked out.
Ne, bazı yerler niye çevrilmemiş? Buna kim sanat diyor? Grafiti sanattır. Tikilerin saygısını kazandık. Ben tikilerin saygısını kazanmak istemiyorum maalesef. Öyle bir saygıya ihtiyacım yok. Ben kendi saygımı kazanırım. Adamı ta- oh, bin bin bin. Bin lan. Oğlum bir insan çok iyiydi biliyor musun? Fare mi lan o? Nerede lan o? Gel lan buraya. Oğlum. Benim şehrimde. Dur dur dur. Dur. Oğlum benim şehrimde senin ne işin var lan? Ha? Ha? Ne işin sen? Özür dileyeceğim mi? Dile bakayım. Ne oluyor lan? Oğlum. Döverim lan sizi. Yaklaşma. Bas git. Ol işte ya. Ya oğlum. Al sana, ne oldu? Ha? Değdi mi? Çocuğun olmayacak. Ha? Ya bana atar yapmana değdi mi? Ha? Ha, değdi mi? Senin de olmayacak. Zaten bayıldınız. Neyse. Hayırlı olsun. Hadi ben okula gidiyorum. Böyle iki adamı da döverim, okuluma giderim. Benim şeklim bu. Olayım bu yani. Kendimi tutamıyorum. Haydi bakalım. Ya şu gece görevini de yapabiliriz ha. Ne oluyor lan? Ben bu oyunu çok bitirmek istiyorum. Çok ağır bitiyor. Ya inanır mısınız? Sizle bir şey paylaşayım. İlk bölümü yedi ay önce atmışım.
Millet yedi aya bu oyunu bitirir. Üstüne iki üç oyun daha bitirir. Benim tek bitirdiğim seviye daha Call of Duty Ghost. Bu Bully nasıl bitecek? G T A nasıl bitecek? Zat nasıl bitecek? Ya bana kısa biten oyunlar verin. Bak Papers, Please mesela biraz daha çabuk bitecek.
Amigo! I need your help!
Life is Strange'la başlayacağız.
Amigo?
O da çabuk bitecek galiba.
Johnny and his goons were hassling me about Algie. That guy's gone even crazier.
L G o sizin camıştı değil mi?
He thinks Algie is trying to put the moves on his girl.
Çok ayıp.
Algie and Lola?
I know! It's crazy! Everyone knows Algie likes blondes.
L G birinden hoşlan.
Listen, find Algie and get him back here until Johnny comes to his senses.
Where is he?
I don't know. I know he was working on a math project for Hattrick with Cornelius.
I don't know. Nasıl tam benzettim ha.
Maybe he knows where Algie is.
Who?
Cornelius. You know, scrawny kid in the acting club.
Cornelius. O isme bak lan. Üçüncü Cornelius.
He did an amazing Juliet in the school play.
Okuldaki dramada Juliet'i çok iyi oynamıştı.
I think he has a four point oh grade point average.
Eyvallah, eyvallah. Hadi bakalım. Cornelius'u bulmak için etrafına bakın. Zaten direkt söylemişsin nerede olduğunu. Niye bakınıyorum ki? Gidiyorum işte. Lan.
Whatever, Johnny McNo friends.
Gücün küçük çocuklara yetiyor değil mi? Eşşoğlu eşek seni. Ne oldu? Ha, bayıldın. Değdi mi? Şuradan geçeyim.
Leave me alone, you brutes!
Ah!
Where's Algie?
Oha!
Walking beanpole.
Ne oluyor lan orada? Ah, geri orada.
He's at the pizza parlor, okay? Please let me go now.
Ne iş lan?
I told you he knew where Algie was.
Come on, we know you know where he is.
Oğlum gücünüz çocuğa mı yetiyor? Ha? Şerefsizler sizi. Ver şunu ver. Şu büyü, büyü, büyü almam lazım. Şu büyük çok güçlü.
Hang in there,
Oha. Adam tek attı lan. Adam tek attı lan. Benim ilk onu öldürmem lan. Sen şunu bana bir ver. Ver bir bana. Ver eşşoğlu eşek ver. Ben senin ağzını yüzünü vuracağım. Gerizekalı. Senin yüzünden bir daha gideceğim aynı yere. Senin yüzünden bir daha gideceğim. Senin yüzünden bir daha gideceğim. Mutlu musun? Neyse yapacağım ki yani. Yapacağım. O, onun bir daha ağzını yüzünü kırmak istiyorum. İşime gelir. Ne oldu? Sen de yığılmışsın iki seksen ha? Oğlum buranın kralı benim lan. Benim olduğum yerde siz hepiniz adam değilsiniz, tamam mı? Şuna hemen girelim. Şeyi de geçelim. Hemen yapalım bu görevi ya. Çok da zor değil. O benim sığırı tutmam lazım. Geç. Benim o sığırı dövmem lazım. Hadi bakalım. Cornelius. Geliyorum. Kardeşim. Kurtaracağım seni. Hop ulan.
Leave me alone, you brutes!
Come on, we know you know where he is.
Gel. Ne oldu lan? Sopalarınız gitmiş. Senin var ya ağzını yüzünü kıracağım.
Gel buraya. Sen daha tıfıl bir şeysin ya. Senin ağzını yüzünü kırmak kolay. Sen bıraksana oğlum. Sen zaten dayak yiyorsun. Tamam bitti işte. Cornelius nasılsın bro?
Oh, thanks so much, Jimmy. Hey, I was lying when I told Johnny that Algie is at the pizza parlor. You gotta go help him.
Oo, hemen yardım etmemiz lazım ona. Dur. Dur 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 dur. Gidiyorum. Gidiyorum. Pizzacı mı? Pizzacı. Pizzacıda ne işi var lan onun? Hemen gidelim. Olay yerine ve bu görevi başarıyla tamamlayalım. Hadi bakalım. Nerede yalnız o? Dun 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 dun. Alfie'yi bir yerde dövüyorlar da hadi bakalım. Artık gravity yapabiliyoruz ha. Çok hoşuma gitti. Hoşuma gitti bu. Jimmy, Jimmy was her. Ha. Ne oluyor lan orada? Bu sığırları ben hiç sevmedim ha. Neyse onların da zamanı gelir. Geldim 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 geldim. Geldim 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 geldim. Az kal ama artık bir az kalmış olabilir mi acaba? Oh! Oğlum seninle uğraşamam. Dur görevdeyim. Aa, Alfie. Alfie ne yapıyorsun?
You're in so much trouble with Johnny Vincent and his boys.
Aa, o kız var lan gene.
So, Chad, honey, listen, it's just a hundred bucks. That's nothing to a man of your means.
Oh, but Lola, I'd have to steal it off of my father.
But Lola, I thought that me and you...
Will you shut up, fatso?
Dombili. Dombili baykuş Hasan.
I thought you liked me. You said you did.
Nereden geldi lan aklıma? Neyse.
I do. I, I really do.
Some friend you turned out to be. You must think I'm really cheap. Just a cheap slut. Well, that's it.
No, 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 but Lola, wait!
Ugh, lard ass.
Ridiculous. Women.
Ah.
Look at you both. You're pathetic.
But I thought she liked me.
Evet.
I don't believe this.
<laughs>
You both better get over it. Listen, we gotta get out of here before Johnny Vincent sees you hanging out with his girlfriend. Algie, you take the girl's bike. Chad, you better pedal for both of us. I got a feeling I'm headed for a fight.
Jimmy sen fight'ların adamısın. Ulan gerçekten seviyormuş falan filan diyor. Tamam sıkıntı yok.
Here they come. I'll hold them off.
Ah.
Just try not to crash into anything, Chad.
Dur dur dur.
One down.
Ulan ben reisim lan. Ben buranın reisiyim lan. Tek atarım. Gel.
Güzel görev, güzel. Gel. Ben buranın reisiyim diyorum. Ne oldu? Hala geliyor mu? Aha sığır. Ne oldu yedi? Oha kafasına yedi düşmedi. Oha bir tane. Ha ne oldu? Koşu yoluna atarım. Ne oldu? O dinamit atıyor. Of çok da zor ha. Aa, bileğim ağrıdı. Çok zor. Yavaş atın. Hepinizde dinamit var değil mi? Eşşoğlu eşekler. Ha? Yumurta neyse ya. Adamlar dinamit atıyor ölmüyor. Sonra da ayrı bir ironi işte. Olsun. Güzel. Vurdum lan. Hop. Jimmy de az reis değil ha. Bisiklette giderken hep arkasına bakarak gidiyor. Ne iş lan? Var mı gelecek?
Lost them. Good. I'm getting tired. Give me a minute to catch my breath.
You! It's a trap! It's a trap!
Oo.
Chad, step on it!
Gene mi? Devam mı?
Damn.
Ne oldu? Ha? Adam mısınız lan siz? Oha geliyor. Ha, öyle bak. Bisiklette olmasam bile vururum ağzına. Müzik de güzel ha. Lan. Müziği zamanı değil. Lan yoldan geçen ne vuracağım? Çok zor atmak. Çok çok zor.
I can't wait to make. I'm gonna learn.
Knockout edildim mi? Üzdü. Çok güzel devam ediyorduk. Tam da bitiyordu tahminimce. Bayağı gittik çünkü. Ve öldüm. İşler acısı. Üzücü. Neyse. Yapacağız yani. Ne oldu lan? Bir anda oyun kastı. Benim bilgisayarda çok az yer kalmaya başladı. Oo evet. Dur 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 dur. İğrenç bir kasma var. Burada burada bitiriyorum. Burada bitiriyorum. Kusuruma bakmayın. Ee, bilgisayar çok dolu. G T A beşin P C versiyonu falan yükledim. Hardline var, Zartut var. Çok kötü bir durum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ben bunu çözmek için S S D almam gerekecek. Alacağız artık, ne yapalım. Tekrardan teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun, var olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.